Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere devam eden sekiz farklı atama ilanını hatırlatacağım arkadaşlarım. Bu tarzda atama ilanlarını e, kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda devam eden atamalarla ilgili danışmanlık hizmetimiz mevcut. Güncel Bilgi Seli Instagram adresimden detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlarım. E, bu danışmanlık hizmeti kapsamında atamaları hem kaçırmamış oluyorsunuz hem de tercihli atamalarda Adalet Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı veya Aile ve Sosyal Hizmetler, Sağlık Bakanlığı, merkezi atamaların hepsinde sizlere danışmanlık hizmeti vermiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi bu atamaları incelemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kendi web sitem olan güncel bilgi seli nokta com'dan alımlarımızı hemen tekrar bir hatırlatalım. Evet arkadaşlar, Jandarma Genel Komutanlığı üç bin üç yüz doksan beş muvazzaf astsubay temin edecek arkadaşlar. Muvazzaf derken ne demek istiyoruz? Ee, kalıcı arkadaşlar, kadrolu astsubay demek oluyor arkadaşlar. Sözleşmeli astsubay biraz daha ee, yani muvazzaf daha iyi oluyor, öyle söyleyeyim. Sözleşmeli biraz daha sözleşme yenilenecek mi yenilenmeyecek mi gibi tabi korkular olabiliyor ama bunda öyle bir şey yok arkadaşlarım. Burada tabi özel bölümlerden de tercih verebiliyorsunuz. İki tercih hakkınız var. Birinde jandarmayı seçip diğerinde de kendi bölümünüze denk gelen ikmal, personel gibi farklı kısımlarda da tercih verebiliyorsunuz. Kadın, erkek başvurabiliyor burada arkadaşlarım, söyleyeyim. E, çünkü genelde jandarma, subay falan deyince genelde hep akla erkek geliyor ama bu alımda kadın alımı da var. Personel kısmına da atanabilirsiniz. İkmal kısmına da atanabilirsiniz. Yani illa böyle az şey gibi düşünmeyin arkadaşlar. Ee, yani hani harekatlara katılacak gibi düşünmeyin. Personel kısmı vesaire bunlar da var arkadaşlar. Bunlar da alımlar mevcut. İnceleyebilirsiniz. Sahil Güvenlik Komutanlığı kırk sözleşmeli subay alımı arkadaşlar. Burada da yine gördüğünüz gibi mühendislik e, ve farklı inşaat, maliye, yazılım mühendisliği gibi hukuk, iktisat gibi bölümlerden alımlar var. Mardin Üniversitesi'nin dört sözleşmeli personel alımı var. Burada da herhangi bir lise mezunu arkadaşımın, herhangi bir lisans mezunu, işte psikolog, diyetisyen fark etmeksizin başvurabileceği, koruma güvenlik görevlisi yine ön lisans için sertifikası olan arkadaşlarım herhangi bir ön lisans mezunu ve koruma güvenlik sertifikası varsa başvurabiliyor. Daha sonra Dicle Üniversitesi beş sözleşmeli personel alımı var. Burada da yine herhangi bir lise mezunu ve herhangi bir ön lisans mezunu arkadaşlarımın başvurabileceği atamalar mevcut. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yüz elli sözleşmeli personel alımı var arkadaşlarım. Ee, buradaki alımda da büro yönetimi, elektrik, elektronik, harita, iktisat, inşaat, e, jeoloji mühendisliği, kamu yönetimi, makine e, ve daha sonrasında ulaştırma teknikeri, uluslararası ilişkiler gibi gibi bölümlerden alımlar mevcut.
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nin iki yüz on sözleşmeli personel alımı mevcut arkadaşlar. Burada da birçok sağlık bölümü var arkadaşlarım. Özellikle Van etrafında yaşayan arkadaşlarım için güzel bir alım olduğunu düşünüyorum. Ee, o bölgede olup da e, puanı yetmeyen arkadaşlarım için güzel bir atama. Ameliyathane teknikeri, biyomedikal mühendisi, çocuk gelişimi, destek personeli. Bakın Gassal sertifikası olanlar için destek personeli alımı mevcut. Bu da aklınızda bulunsun. Gassal sertifikası edinebilirseniz bu tarz atamalarda yine tabii düşük puanla kapatma şansı sizler için olabilir. Hasta bakıcı alımı var. Hasta bakıcı bölümlerinden mezun olan arkadaşlarımız için. Ee, gerçi burada bölüm şartı istemiyor olabilir, onu bir kontrol edelim. Arkadaşlarıma yanlış bilgi vermeyeyim. En sevmediğim şeydir. Yalan, yanlış, belirsiz bilgileri hiç sevmem arkadaşlar. İşkur'dan binlerce atama var. Wow, binlerce personel alımı. Arkadaşlar onlar özel yani. Özel sektör alımı yani onun sizin için sizin aradığınız memuriyetle veya işçiyle ala-, alakası yok. Yani benim sayfam daha yoğunluklu olarak memur işçi. Niye memur işçi? Çünkü hayat kalitesi memurda fazla, işçide fazla. Yani özel sektörü zaten yani özellikle farklı bir yerde özel sektörde ne işiniz olacak ki yani? Bilmiyorum, hani çok mantıklı bulmuyorum. O yüzden o tarz şeyler çok paylaşmıyorum. Yoksa İşkur'daki bütün ilanları ben de paylaşabilirim. Ama özel sektör. Ya orada da paylaşılıyor memur, işçi atamaları. O yüzden tabii insanlar İşkur deyince o devlet ataması mı falan geldi diye düşünüyor. Ama öyle bir şey tabii yok arkadaşlarım. O yüzden e, dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hemen bakın web sitemde. Yani ben burada linkte koyuyorum nereden başvurabileceğinizi. Yani öyle belirsiz, e, binlerce atama, e nerede kardeşim, nasıl başvuracağız? Bunların hepsinin bilgisini veriyorum arkadaşlarım. Keşke herkes bu şekilde daha açık bakın mesela burada hasta bakıcı ne istiyor bakalım. Bakın lise mezunu sadece diyor ki kardeşim örgün öğretim okuma diyor. Çünkü ben e, bana engel olmasını istemiyorum diyor. Yani çalışma bu yüzden istenmiyor bu. O yüzden burada bu arkadaşların başvuramadığı için bu buradaki puanlar daha düşük kapatabiliyor. Bilginiz olsun. Eğer örgün öğretim okumuyorsanız, lise mezunuysanız buradaki atama sizin için bir tık daha avantajlı oluyor arkadaşlar. Evet, bakın buradaki hasta bakıcı, aşçı. Bakın burada yine herhangi bir lise diyor. Yani aşçılık için bile aslında bir belge istememiş. Burada bakıyorum istemiş mi? Evet istemiş, pardon. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı onaylı aşçılık dalında ustalık belgesine sahip, bir de altı ay tecrübe istemiş. Bayağı bir şey istemiş. Yani bu atamada böyle. Burada farklı aşçı, gassal. Bakın gassalda da Şöyle bakıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı cenaze hizmetleri dalında ustalık belgesi diyor arkadaşlarım. Bu belgelere sahipseniz puanlar daha fazla düşüyor. Bilginiz olsun. Yani herhangi bir liseye göre daha fazla düşüyor. Evet, reklamı kapatalım. Van ili için iki memur alımı var. Bu tarzda illa tabi alımlarda Van'da yaşıyorsanız ya da Van çevresinde psikoloji, inşaat mühendisi mezunuysanız tabi bu alanlarda sizin için e, gayet iyi olabiliyor. Puanlar buralarda da daha fazla düşüyor. Çünkü elden teslim istiyor başvuruda. Elden teslimlerde de arkadaşlarım ne oluyor? Çoğu kişi Van'a gidip de Çatak Belediyesi'ne gidip de bu belgeleri teslim etmeyebiliyor arkadaşlarım. Mesela İstanbul Kadıköy Belediyesi gibi. Buraya birçok kişi, örnek veriyorum, e, büro yönetimi için söyleyeyim. E, birçok kişi gidip buraya evrak teslim etmeyebiliyor. O yüzden bu tarzda yerlerin bazen puanları e, tabii diğer uzaktan başvurulara göre daha düşük kapatabiliyor. Birçok arkadaşım çünkü bana soruyor. Ya diyor ki hocam şimdi ben diyor oraya gitsem değer mi? Yani benim için ihtimal var mı? Ya arkadaşım birçok kişi senin gibi düşünüp oraya gitmiyor. Özellikle İstanbul için söylemiyorum. İstanbul'da hadi nüfus fazla, giden illaki olur ama e, özellikle küçük nüfuslu illerde, örnek işte Bartın örnek veriyorum. Bartın'da bir belediye alım yapıyorsa e, ve bir saniye şunu kapat. E, Bartın'da bir belediye alım yapıyorsa veya işte küçük nüfus ne olabilir? Uşak, Kütahya gibi yerlerde olabilir belki. Hani buralarda bir belediye alım yapıyorsa ve özel bir bölüm istiyorsa tabii ki mesela bilgisayar programcılığı veya işte gıda teknolojisi, çevre sağlığı gibi gibi bölümler isteniyor ise arkadaşlarım burada e, insanlar yani uzak bölgelerden buraya elden teslim için gitmek istemiyor. E, tabii kargo ile teslim etme kısmı da birazcık, yani kargo da yoktu galiba, bir dakika. Evet, bakın gördüğünüz gibi posta ile veya diğer şekillerde yapılan başvurular kabul edilmiyor şahsen. Yani sen oraya gideceksin. E, dolayısıyla buradaki yerlerde atama puanları normal e, dediğim gibi uzaktan atamalara göre daha düşük puanlarla kapatabiliyor arkadaşlarım. Atamalarımız bunlar arkadaşlar. Bu atamalarımız takibi e, devam ediyor. O yüzden bu atamalarımızı e, kaçırmayalım. Evet, bir alım daha vardı arkadaşlar, onu söylemeyi unutmuşum. E, Adalet, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi, deniz ulaştırma, e, ön lisans bölümleri, hukuk büro yönetimi, lojistik yönetimi, lisans, e, e, lojistik yönetimi, ön lisans, maliye bölümlerinden e, bu da ön lisans için astsubay alımı var arkadaşlar. Bu ikisi sahil güvenlik, burası Jandarma Genel Komutanlığı, bilginiz olsun arkadaşlarım. E, bu alımı da aktardıktan sonra alımlarımız bitti arkadaşlar. Bu alımları özellikle bakın bazıları e, şöyle göstereyim bir saniye, devam eden kısmından şöyle sizlere göstereyim. Bazıları e, otuz sıfır bir, yani bugün son. Mesela bu ikisi bugün son arkadaşlar. Bunu kaçırmamanız için One, bu da son. Gerçi buna yetişemezsiniz ama bu ikisine yetişirsiniz arkadaşlarım. Bu ikisine başvuran arkadaşlarım mutlaka başvurabilir.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan soruları güncel bilgi Instagram adresine mesaj atarak sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince herkese cevap veriyorum. Sağlıcakla kalın.